İnsan, insanların hayatlarına baktığı zaman nice kimsenin yoklukların içerisinden varlıklara çıkarıldığını görür. Nice kimsenin çaresizliklerin ve imkansızlıkların içerisinden zirvelere fırlatıldığını görür. Araştırmalar ortaya koymuştur ki insanların hayatlarını değiştiren, insanların hayatlarında en fazla iz bırakan kişilerin büyük çoğunluğu, %70'den fazlası yokluktan geliyor, fakirlikten geliyor, çaresizlikten geliyor, terk edilmişlikten geliyor. Bu anlamda bakarsanız, nasıl bir imkansızlığın içerisine düşerseniz düşün, nasıl maddi sebepler açısından, imkanlar açısından nasıl yokluklar sizi kuşatırsa kuşatsın.
Evet.
Eğer siz isteyen, içten ve gönülden dileyen bir insan iseniz, azimle isteyen bir insan iseniz, Cenab-ı Hak sizi oradan çekip çıkartıyor.
Hı hı.
Bakın kendi hayatınıza. Nice imkansızlıklar göreceksiniz, görebilirsiniz. Lütfen çocukluğunuza kadar geçmişinizi şöyle bir gözden geçirin.
Hı hı.
Sebepler açısından terk edildiğiniz belki, yahut hiçbir çarenin olmadığını zannettiğiniz bir yerde bir şekilde mucizevari bir şey olmuştur. Tesadüf görüntüsü altında, şans görüntüsü altında, kaza görüntüsü altında bir şekilde hayatınıza bir müdahale olmuştur. Ya bizi yoktan yaratan Cenab-ı Hakk'a güvenmiyor muyuz? Bizi bir damla sudan yaratan Cenab-ı Hakk'a güvenmiyor muyuz? Nice sönmüş ocakları küllerinden dirilten yüce Yaradan'a güvenmiyor muyuz? Bizim maalesef en son sohbetlerimizden birisinde üzerinde durmuştuk. Red sebeplerinden bir tanesini vurgu yaparken Allah'a güvensizlik vardı. Allah'a güvensizlik, yani sanki haşa, sanki Allah'tan başka güçler var, kuvvetler var da onlar yapacak ya da yapmayacak. Onların o sebeplerin endişesine kapılabiliyoruz. Biz müminsek, gerçek anlamda müminsek, bizim Rabbimiz bize diyor ki, açıkça bize diyor ki Allah dilemezse dileyemezsiniz. Ve bizim dinimiz bize söylüyor ki Allah'ın dilemesi olmazsa bir toz zerresi yerinden kımıldayamaz. Şimdi biz böyle bir inanca sahibiz. Biz görüyoruz ki bu evren yoktu. 14,7 milyar yıl önce bu evren yoktu. İşte Bugün en son bilimin en son teorisi büyük patlama teorisidir. Büyük bir patlama ile bu evren bir anlamda bir noktadan bugünkü bu enginliğine ulaştı. İlk bir saniyenin bilmem şu kadarcık kesitinde bu evren bir yumurta kadardı. Bir tavuk yumurtası kadar. Ondan sonra bir anda birinci saniyeye varmadan güneş sistemi kadar büyüdü. Şimdi bir ucundan bir ucuna 90 milyar ışık yılı bir mesafeden söz ediyorsunuz. İçerisinde şu kadar şu kadar 100 milyar galaksi olan, her bir galaksisinde şu kadar 100 milyar yıldız olan muhteşem bir evrenden söz ediyorsunuz ya, bunları yaratan, bunları çekip çeviren bir yaratanın bizim dualarımıza dua edin cevap vereyim diyen yaradanın bizim dualarımıza cevap ve karşılık veremeyeceğini, bizi içerisine düştüğümüz imkansızlıklardan kurtaramayacağını vesaire vesaire zannediyoruz. Bu büyük bir yanılgıdır. Cenab-ı Hak böyle bir yanılgıdan bizi muhafaza etsin. Burada bize düşen şudur. Öncelikle şu gerçeği kavrayacağız. Burası cennet değil. Eğer biz cennette olsaydık, orada çok mekanlı, eş zamanlı bir yaşama biçimi var tabii. Muhteşem tarifi, hayaller ötesi bir alem. Nurunuz ölçüsünde. Bu dünyada ne kadar temiz, ne kadar ahlaklı, Cenab-ı Hakk'a yakın bir hayat yaşamışsanız ona göre bir nuraniyet derecesi kazanıyorsunuz.
Evet.
O nuraniyet derecesine uygun, onun kaldırabileceği kadar çok kişiyle, çok kişi kimliğinde aynı anda 1000 farklı yerde mesela bulunabileceksiniz. Aynı anda 1000 farklı arkadaşınızla, 1000 farklı sohbette bulunabileceksiniz. İşte bulunabileceksiniz. Şimdi cennette bu anlamda kudret hakim. Ama bu dünyada hikmet hakimdir. Bu dünyada böyle bir paralel hayat yoktur. İç içe hayat yoktur. Tamam, zihninizde olabilir, beyninizde 10 tane farklı işi düşünebilirsiniz ama bedeninizde bu dünyada 10 tane farklı işi yapamazsınız. Bu anlamda bu dünyada bir kader planlaması vardır.
Evet.
İlahi bir planlama vardır. Böyle bir planlama olduğu için burada herkesin her istediği olamaz. Herkesin her istediği olamaz. Olamama sebebi Cenab-ı Hakk'ın karşılık vermemesi değil. Cenab-ı Hakk'ın ihsan etmemesi, lütfetmemesi değil. Olamama sebebi bu hayatın bir kader planı olmasıdır.
Yani elbette Cenab-ı Hak bize bir özgürlük vermiştir ama buradan kadere geçiyoruz. Yani duaların kabul sebeplerine başlayacaktık. Tamam, Cenab-ı Hak bize bir özgürlük vermiştir ama planladığı bir hayat içerisinde bir özgürlüktür bu. Yani burada nasıl ki erkeklerin sayısını, kadınların sayısını planlar, aynı şekilde evlilikleri de, ayrılmaları da, bütün bunları da yani. Bir ülkenin yönetimini dahi planlar. Bir tane cumhurbaşkanı varsa bir tane cumhurbaşkanı olacak. Herkesin kalbinden cumhurbaşkanı olmak geçebilir. 100 kişinin kalbinden 100 kişi bu konuda yalvarıp yakarabilir Cenab-ı Hakk'a. Ama bir kişi bir pozisyon takdir etmiştir kader orada.